Elektrikleri aç bırakmış buraya.
Gülsan Sanayi Sitesi'ndeki bir oto tamir dükkanında çıkan yangında üç araç hasar gördü. Yangın on dokuz otuz sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Canik ilçesi Yeni Mahalle Gülsan Sanayi Sitesi'nde Suat ve Sedat kardeşlere ait oto tamir dükkanında henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Dumanları fark eden esnaflar olayı itfaiyeye ve polise bildirdi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını kısa sürede söndürdü. Çıkan yangında ölen ya da yaralanan olmazken dükkan içerisinde bulunan üç araçta hasar meydana geldi. Dükkan sahibi Suat Ercan dükkanının yandığını görünce fenalaştı. Olay yerine çağrılan sağlık ekipleri tarafından Ercan cankurtaran ile çevrede bulunan özel bir hastaneye kaldırıldı. Polis ekipleri yangının çıkış sebebiyle ilgili soruşturma başlattı.